Merhabalar, ben Doktor Bedirhan Buğra Bayıcı, Doktor Mehmet Yazar, hemşire arkadaşlarımızdan Esra Hanım, Fatma Hanım. Aziz Bey 62 yaşında, kalp kapakçıklarından aort kapağında ileri derecede kireçlenme ve darlık vardı. Siverek Devlet Hastanesi kardiyoloji uzmanlarından Doktor Cuma Bey bunu tespit edince ameliyat açısından beraber değerlendirmeye aldık hastayı. Hastanın yaşı ve kapak yapısı itibariyle Ozaki prosedürü denilen kalbin kendi zarından hastaya özel kapak yapma işlemine uygun olduğunu değerlendirdik. Bu ameliyat sayesinde hastaya mekanik ya da biyoprotez bir kapak takılmayacak. Sadece kendi kalp zarından yaptığımız, kendi vücudundan bir parçayla yaptığımız kalp kapağı sayesinde ömür boyu kan sulandırıcı kullanmak zorunda kalmayacaktı. Bu ameliyat Şanlıurfa'da ya da bölgemizde daha önce yapılmamış bir ameliyattı. Bu sebeple bölgede ve ilimizde ilk defa yapılmış oldu. Ameliyat sırasında Aziz Bey'in kalp zarından yaptığımız yeni kapak kontrollerimizde tamamen normal çalışıldığı görüldü. Kapakta herhangi bir darlık, yetmezlik tespit edilmedi. Kendi eski kapağı gibi kendi vücudundan bir parça olarak şu anda çalışmakta. Hastamız ameliyattan sonra bir gün yoğun bakımda kaldı. Ondan sonra servis takiplerini yapmaktayız. Servis takiplerinde herhangi bir sorun yaşamadığımız hastayı bugün inşallah taburcu edeceğiz.